Kendisi arabayla iş yerine giderken götürüp getiriyor. Sürekli arabasından iniyor.
Yavuz Bey'in mi?
Evet, doğru. Yani düşündüm, komşusudur dedim. Kötü niyet aramadım.
Yardımcı oluyor.
Aynen öyle, yardımcı oluyordur dedim. Bunu da Mine'ye nasıl söyleyeceğimi düşünüyorum. Yani ben mi acaba yanlış anlıyorum? Hani konduramıyorum.
Kötü niyetli miyim acaba filan diye insan
Arada
Aynen öyle.
düşünüyor.
beni uyarıyor. Fidan bana diyor arada bir diyor ki ya hayatım erkeklere çok güvenme. Arada hani şey yapıyor hani Gözde diyor bak tamam genç kadın güzel kadın falan ama ben çok şey yapmıyorum. Sen de biraz dikkatli ol fazla sık yapma. En azından kocan olduğu zaman eve çağırma falan diyor bana ama arada beni uyarıyor hani uslubunca. Ama ben asla düşünmüyorum ne Gözde'den böyle bir hareket beklerim ne kocamdan zaten beklemem kondurmam. Asla.
Yani şöyle düşünün Ayşegül Hanım. Sonuçta o bir bekar genç kız. Bizler evliyiz, çocuğumuz var. Başka hayalleri olmuş olabilir. Yaptıkları yanlıştı. Ama ikisine de konduramıyorsunuz. Çünkü biri kocası, diğeri komşumuz.
Ama şimdi Yavuz Bey diyor ki yani böyle bir şey kesinlikle yok. Eşimin halüsinasyonlarının bir sonucudur Gözde'de. Hatta bu şekilde anlattığı için komşumuza, diğer komşumuz Fidan Hanım'a, yani sizden bahsediyor. Ona da bu şekilde anlattığı için diyor, o da ona inandı diyor. Böyle bir şey yok diyor.
Hayır Ayşegül Hanım.
Hani elinizde şöyle müsbet bir şey olsa, bunu kanıtlayacak bir şeyiniz olsa
Ben şimdi size her şeyi göstereceğim. Öncelikle evet.
göstereceksiniz.
Her şey ispatlı, kanıtlı. Ben hepsini göstereceğim size. Siz de kim yalancı, kim dolandırıcı anlayacaksınız. Öyle bir yalancı insanın sizin kapınızı çaldığı için siz bile bir kadın olaraktan kızabilirsiniz. Çünkü gerçekten biz bıktık. Onun yalanlarından, insanlara o sahte gözyaşları döküp de kandırmalarından biz gerçekten bıktık artık Ayşegül Hanım. Yani biz yorulduk uğraşmaktan.
Ne var bana gösterebileceğiniz?
Size fotoğraf göstereceğim şimdi.
Fotoğraf.
Evet, fotoğraf. Şimdi gösteriyorum. Öncelikle göstermeden önce de bunun hikayesini anlatmak istiyorum size. Bu fotoğrafı nasıl yakaladığımı. Ben zaten son zamanlar artık Gözde ile arama bir mesafe koydum. Görüşmek istemiyordum. Çünkü artık anlamıştım yani. Sadece elimde kanıt yoktu. Mine'yi de uyardım bunun için. Ama Mine benim onları kıskançlık yaptığımı düşündü. Yani Gözde'yi ondan kıskandığımı düşündü. Aynen öyle.
Mine Hanım'dan, arkadaşlığınız, dostunuz.
Doğru. Arkadaşımız olduğu için. Sonrasında bir gün iş seyahatine çıktı Yavuz. Mine'ye de 14 günlük iş seyahatine gideceğini söyledi. Daha sonrasında biz zaten aynı site içerisinde oturuyoruz. Ben bunların karşı apartmanında oturuyorum.
Daha sonra camdan bakarken baktım Yavuz'a benzer bir adam içeriye giriyor.
Nereye içeriye?
Gözde'nin evine.
Ha.
Gözde'nin evine giriyor ve ben hani benzettim mi acaba dedim. Sonra bir kere daha gördüm ve bu defa onları fotoğraf çektim. Zaten bizim apartmanlarımız karşılıklı olduğundan dolayı pencereden yani Gözde'nin direkt evini görebiliyorum. Ama dediğim gibi insan konduramıyor. Zaten ben anlamıştım da onların da fotoğraflarını çektim. Fotoğrafları aldım hemen.
Pencere, perde, o bu açık. Bu ne rahatlık ya.
İnanın ki yüzsüzler. Gerçekten yüzsüzler. Zaten size başvurması, yani herkesi kapımızı çalması yüzsüzler.
Şimdi bana göstereceğiniz fotoğrafı siz mi çektiniz?
Evet, ben çektim.
Yani siz böyle karşılıklı oturuyorsunuz, bloklarınız karşılıklı.
Doğru.
Pencerenizden onları çektiniz.
Evet, doğru.
Ben o fotoğrafı bir görebilir miyim?
Tabii ki. Buyurun.
Evet, bu Gözde Hanım dediğiniz herhalde.
Evet, doğru.
Değil mi? Evet, bu Yavuz Bey. Evet. Burada daha net.
Siz de görmüş olduğunuz gerçekleri.
Anlaşıldı. Buyurun o zaman inelim değil mi? Beklemenin bir anlamı yok yani.
Evet.
Buyurun. Buyurun lütfen. Buyurun buyurun, hatta siz önden buyurun.
Mine hoş geldin.
Ben telefonunuzu alabilir miyim?
Mine. Fidan'ın ne işi var burada?
Ya, Yavuz Bey, sakin olalım.
Ayşegül Hanım.
Yavuz Bey, ben size bunu göstermek istiyorum. Hani bana bir şeyler anlattınız. Burada öpüşen de ben değilim herhalde, değil mi? Ha?
Ayşegül Hanım ben...
Bakın, şimdi eşinizin halüsinasyon gördüğünü söylediniz.
Gel.
O zaman ben de mi halüsinasyon görüyorum?
Ayşegül Hanım ben çok özür diliyorum.
Sevdin mi adam gibi seveceksin. Sevmeyi bilmiyorsan adam gibi gideceksin. Bunları da bundan sonra kendin yersin.
Sevdiğini hiç gitmeyecekmiş gibi seversen, gittiğinde de hep gelecekmiş gibi beklersin. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.